Merhaba arkadaşlar, ben Uğur Apak. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Picsart uygulaması ile profil resimlerimizi nasıl düzenleyebileceğimizi anlatacağım. Google Play Store'ye Picsart yazarak uygulamayı indirebilirsiniz. Öncelikle Picsart uygulamasını telefonumuzdan açalım. Picsart'ı açtıktan sonra aşağıda artı butonuna tıklıyoruz. Daha sonra galerimizden yapmak istediğimiz resmi seçiyoruz. Yine resmimizi açtıktan sonra altta kes var. Kese tıklıyoruz. Burada bir ana hat var, bir de kişi simgesi var arkadaşlar. Burada ana hatı tercih ederek kesme işlemini kendimiz yapabiliriz veya buradan kişi yazısına tıklayarak Picsart'ın arka planı yok etmesine izin verebiliriz otomatik olarak. Evet, şu an bir ön izle diyelim. Ön izle dedik. Arka planı yok etmiş fakat bazı kısımlarda açıklık kalmış. Onun için de altta silgi butonuna tıklıyoruz. Yine buradan silgi boyutunu ayarladıktan sonra kalan kısımları da elle manuel olarak temizlemesini yapabiliriz arkadaşlar. Ee, şöyle ben kafamın üstündeki yerler vardı. Oraları alıyorum. Kalan kısımları da temizledikten sonra kaydet diyoruz arkadaşlar. Yine altta efektler kısmına gelerek burada Sketch'i seçiyoruz. Daha sonra Sketch birin üstüne gelerek resmimizin üzerinde oluşan kontürü yatay yazısında tam sıfır noktasına getiriyoruz arkadaşlar. Yani kontürü tam resmimin üzerine oturttuk. Yine burada satır seçeneğinden kontürün kalınlığını veya inceliğini ayarlayabiliyoruz. Altta da kontürün rengini değiştirebiliyoruz. Ben siyah şu an tercih ediyorum. Yine resmimin üzerinde istemediğim kontürleri silmek için de burada silgi tuşuna basıyorum. Yüzümdeki kontürleri istemiyorum. Yüzümdeki kontürleri sildikten sonra da yukarıda sağdan uygula diyorum.
Tekrar uygula diyorum bunu arkadaşlar. Tekrar efektler kısmına gelerek bu sefer de artistik kısmına tıklıyorum. Buradan yağlı boya seçeneğini seçiyorum. Resmim şu an gördüğünüz gibi tamamen yağlı boya olarak gözüküyor. Yine buradan yağlı boyaya tıkladığımız zaman da yağlı boya miktarını resmimize, yani yüz hatlarımıza, ten rengimize yakın bir ayara getiriyorum. Şu an bu ayar biraz daha azaltabilirim. Evet, bu ayar yeterli benim için. Yukarıda uygula diyorum arkadaşlar. Yine altta arkadaşlar çiz kısmına geliyoruz. Çize tıklıyorum. Tekrar çize tıklıyorum. Sağda katmanlar var. Katmanlara tıklıyorum. Bir resmimin olduğu katman, bir de boş katman var arkadaşlar. Boş katmanı sağ kısmından tutup resminin altına sürükleyip bırakıyorum. Daha sonra resmimin olduğu katmanı seçip sağdaki üç noktaya tıklıyorum. Buradan dönüşüm diyorum. Telefon üzerinde çift parmak resmimi şu an ufaltıyorum arkadaşlar. Şöyle biraz daha ufaltayım. Evet, bu boyut benim için yeterli. Yukarıdan sağdan uygula diyoruz arkadaşlar. Yine bu sefer aşağıdaki boş katmanın üzerine tıklayıp solda altta renk seçeneklerimiz var. Buradan renge tıklıyorum. Ben arka planımın şu an mavi rengini seçiyorum. Uygula diyorum. Daha sonra katmanların iki yanında yuvarlak ve dikdörtgen içinde halka şeklinde birbirine girmiş butona basıyorum arkadaşlar. Buradan yuvarlak simgesini seçiyorum. Doldurmayı seçiyorum. Tamam diyorum. Katmanımızı şimdilik köşeye çekelim. Resmimin üzerinde bir yuvarlak oluşturuyorum arkadaşlar. Şöyle yuvarlağımızı boyutlandıralım. Evet, şu kısım benim için yeterli. Yuvarlağımızı da oluşturduktan sonra tekrar sağda katmanlara geliyorum. Resmimin olduğu katmanı seçiyorum. Buradan opaklığını yüzde yirmilere kadar düşürdüm. Katmanımızı yine sağa çekelim. Daha sonra silgi butonuna tıklayarak burada resmimde gözükmesini istemediğim yerleri siliyorum arkadaşlar. Alt bacak kısmımı şu an siliyorum.
Yine sağda katmanlara gelip opaklığını yüzde yüze getiriyorum. Katmanlarda yukarıda solda artı ve boş kutu dikdörtgen işareti olan artı simgesine tıklıyorum. Boş katman diyorum arkadaşlar. Yine burada boş katman üzerine gelerek tıklayarak yine katmanımızı köşeye çekelim. Yine alttaki renk seçeneklerine gelip buradan bir renk seçiyoruz. Ben siyah seçiyorum. Uygula diyorum. Tekrar yuvarlak ve dikdörtgen içinde halka şeklinde birbirine girmiş olan butona basıyorum. Buradan yuvarlağı seçiyorum. Bu sefer doldurma değil de fırça darbesini seçiyoruz. Buradan yine halkamızın kalınlığını ve inceliğini ayarlayabiliyoruz. Daha sonra tamam dedikten sonra yuvarlağımızın üzerinde bir çember oluşturuyoruz arkadaşlar. Evet, çemberimizi de oluşturduktan sonra yukarıdan uygula diyoruz. Bu kısımdaki çalışmamız bu kadardı arkadaşlar. Daha sonra alttan araçlar kısmına gelip kırpı seçiyoruz. Serbest kırpma diyorum ben. Siz isterseniz kareyi seçebilirsiniz. Ben manuel olarak elle kırpma işlemini yapıyorum. Yukarıdan uygula diyorum. Yine bu resmimizin arka plan rengini değiştirmek istiyorsak alttan çiz kısmına gelip tekrar çiz diyorum. Katmanlara geliyorum. Boş katmanı resmimin altına sağ kısmından tutup sürükleyip bırakıyorum. Daha sonra boş katmanı seçiyorum. Burada dolgu seçeneğini seçiyoruz. Arka planın ben kırmızı olmasını istiyorum. Buradan uygula diyorum. Tekrar uygula diyorum arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi arka plan rengimiz de kırmızıya dönüştü. Ve bu şekilde çalışmamızı bitirmiş oluyoruz. Video işinize yaradıysa YouTube kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir başka videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.